Ee, uzaydan istihbarat için bir yerler çekiliyor ya, buna benzemiyor mu?
Ya bu bizim şeye de benzemiyor mu?
Bak kaplar şurada.
Şu an iki yüz kat büyük.
Şuraya netleştir bakalım bana. Bu aydınlığın içindeki şu karanlığa bir bakalım. Merhaba arkadaşlar. Micro Discover kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta e, ilginç demeyeyim de benim merakımdan dolayı çektiğimiz bir incelememiz var. Ankara'da e, dola, dolaşırken e, şunları gördüm. Ben bunlar nedir diye bakarken Serhat da bana bunu açıklamasını yaptı. E, firmalar gönderiyor dedi.
Aynen. Firmalardan gelen numuneler bunlar abi.
Nasıldı Serhat bu? Numune dediğimizde yani e, bakır, alüminyum parçalar var.
Aynen.
Ne yapıyorsunuz bunları dedim. E, bu e, ne cihazı Serhat?
Bu e, metal mikroskop abi.
Metal mikroskopu.
Evet.
Saptap'ın yine.
Saptap C X kırk M diye geçiyor.
Ben de işte tesadüfen bunları görünce acaba bunlara bakabilir miyiz Serhat dedim. O da hiç üşenmedi. Tık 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 bir buçuk saatte bunu kurdu. <laughs> Tabii on dakikada kurdu da. Ee, ve hadi çekim yapalım dedik. Yani çok bir numune yok elimizde. üç tane var ama e, bakır yüzeyinde acaba alüminyumun yüzeyinde ne vardır diye herhalde ben merak ediyorumdur diyeceğim ama öyle değilmiş ki adamlar koca mikroskop yapmışlar değil mi Serhat?
Evet. Tabii canım, kesinlikle.
O zaman e, sendeyiz dostum. Söylemek istediğin bir şey var mı?
İlk önce neye bakalım abi?
Abi iki tane bakır, şey özür dilerim, iki tane alüminyum, bir tane bakırımız var.
Evet.
Alüminyumdan başlayalım.
Tamam.
Bakırla girelim. Alüminyumla bitirelim.
Tamamdır. Ya genelde bunları şey için e, kullanıyorlar abi. Şimdi e, bakır işlemi yaptıktan sonra, bakırları işledikten sonra üzerindeki çatlaklıklar, kılcal e, çizikler var mı yok mu onları analiz etmek.
Peki önemli mi bu çizikler?
Tabii tabii firmalar için önemli.
Ee, şimdi alüminyuma bakıyoruz Serhat.
Evet abi.
Yalnız e, oradan bakınca rengi e, gri ama burada
Sarı ışık vuruyor abi.
ha.
Sarı ışık vurur, evet. Vurduğu normal ışıktan farklıdır. L E D değil, halojen ampul gibi düşün.
Bakır gibi görünüyor yani şu an.
Halojen ampul var içerisinde daha doğrusu.
O yüzden mi e, bütün e, yüzeylerini belli ediyor? Şu an bir dakika Serhat, e, siz görüntüyü gördünüz, çizikleri görüyorsunuz. Merak ediyorum dostum, ben çıplak gözle acaba hiç üstünde çizgi görebilecek miyim?
Tabii ki.
Merak ediyorum. Kaymak gibi, cincik gibi bir yüzeyi var bunun. Ama buraya bakınca bak bir daha abi.
Evet.
Evet.
Bak çizikleri görüyor musun abi? Bir de e, fark ettiysen dipli her tarafında böyle bir ufak şeyler var, delikler var.
Evet.
Bunlar hava kanalları abi.
Bu kötü bir şey mi yani kalite olarak?
<clears throat> Yani şöyle düşün, e, bir metali veya alüminyumu veya bakırı işi yaparken e, bir şekle sokacakları zaman e, vakum altına alırlar abi. Vakum altına almalarının sebebi şeydir. E, içerisindeki e, havayı tamamen çekip e, sert bir malzeme oluşturmak.
Bir, bir malzemenin kırılması ya elastiğinden kaynaklıdır ya da şeyinden, içinde hava kanalları vardır. Hava vardır içerisinde.
Hava olunca da mı kırılıyor?
O da boşluk yaratır. Boşluk olduğu zaman kırılma şeyi daha çok olur.
O zaman bu numunede bir sürü hava boşluğu var.
Yani evet. Öyle diyebiliriz.
Şu an rengi e, tekrar söylüyorum, aldatmasın size. Alüminyuma bakıyoruz. E, halojen lambadan dolayı dedin Serhat.
Evet, tabii tabii. Onun aslında filtrelerden şey yapabiliyoruz.
Sarı. Değiştirebiliyorsun.
E, renk renkleri daha farklı hale getirebiliyoruz. Yani şu an ürünün kaliteli mi kalitesiz mi bir şey diyemeyiz ama.
Yani gerçekten gene bir şey bak orada mesela bir e, işareti galiba hazine burada. Kaz bakayım orayı. <laughs> Bak yani e, tamamen yüzey.
Ya burada işte yüzeylerini incelemeyi sağlıyorlar abi.
Peki bakıra geç abi. Şimdi onu sarı görün.
Şöyle biraz daha yakından bakalım abi.
Bak o zaman az önce çizgi vardı ya, o çizginin olduğu yere git bakalım.
Şu an bir saniye bakalım bulabilecek miyiz? Şu an yüz kat büyütmedeyiz. Şu an bakalım başka.
Abi yaklaştıkça kaliteyi e, bozdu iyice. Ürün elimizde kalır. Biz bunu satamayız bak böyle. Biraz daha yaklaş.
Bir dakika şöyle etrafa bakalım, o şeylere bakalım.
Çizgiye baksana.
Şöyle senin dediğin çizgi.
Ama ne kadar derin görünüyor.
Baksana.
Krater gibi. <laughs>
Aynen. Biraz yaklaşalım. iki yüz kat. Bak abi boşluk dediğimde şu işte. Şu içerideki siyahlık. Şöyle etrafına bakalım.
Boynum ağrıdı böyle yukarı bakmaktan. Sen neden bunu daha ufağını yapmadınız dostum? Evet.
Şöyle biraz gezelim. Bak mesela şurada görüyor musun?
O da bir hava boşluğu değil mi?
Aynen. Bunların hepsi böyle şey.
Tamam. Tamam.
E, yani ürünü bunlar ne kadar az olursa ürün o kadar kaliteli olur.
Acaba e, tabii mümkün değildir sıfır e, a, hasarla değil mi? Sıfır hava boşluğu.
Abi işte şöyle e, işte bunda da şey devreye giriyor. Vakum teknolojisi devreye giriyor. E, şöyle yapıyor adamlar. Bir e, ürünü işlemeden önce ürünün içerisindeki mesela entegreleri öyle yaparlar. İçerideki bütün havayı çekerler. Atmosfer şeyini alırlar. E, ortamını alırlar. Bütün havayı çekerler. Havayı çektikten sonra işlem yaparlar. Kaplamadır vesaire gibi. Ya, ya bunlar çok şey, e, çok derin konular.
İlginç. Yani bu vakum pompaları da bu işe yarıyor o zaman.
Aynen aynen aynen.
Arkada bulunan vakum pompaları.
Aynen.
Tamam Serhat, buna bakalım dostum. Şimdi bakırı inceliyoruz.
Şimdi bakıra bakıyoruz. Bakır da tamamen sarı bir madde olduğu için hatta turuncu mu derler? Turuncu mu renk mi?
Bilemedim.
Bakalım.
Wow, altın gibi.
Vallahi ya.
<laughs> Abi baksana, bak bak bu daha güzel oldu şimdi. Sanki böyle aralarında e, şeyler var. E, ne denir? Işıklar yanıyor da.
Evet.
Hani böyle gece şehir, şehrin görüntüsü oluyor ya. Ona benzemiyor mu?
Aynen aynen. Çok benziyor. Şimdi yüz kat alalım.
Şu karanlık olan yerler de akarsularımız ve göllerimiz. <laughs>
Baksana abi.
Şeye benzettim şu anda bunu. Ee, uzaydan istihbarat için bir yerler çekiliyor ya, buna benzemiyor mu?
Ya bu bizim şeye de benzemiyor mu?
Bak kamplar şurada.
Peridotit taşını incelemiştik ya. Yukarıdaki linkten de linki hemen hemen kapıyı.
Linki yukarıdan görebilirsiniz. <laughs> Doğru söylüyorsun ama bir fark da peridotit taşında şeyler vardı.
<laughs>
Ee, hani böyle ışık, e, böyle içinde
Ama bu, bunda evet. Ya bunu da o kadar ince şey yapsak, ince kessek bunda da olur o. Çünkü bu şey, o mikron seviyede bir ince ince kesilmiş bir şeydi.
ışıktan dolayı kırılmalar olur da onun kendi renkleri vardı. E tabii canım benziyor. Yapı olarak ona benziyor.
Aynen. Yukarıdaki linkten peridotit taşı ile ilgili çalışmamızı izleyebilirsiniz.
Ee, onun da yüzeyini incelemiştik.
Aynen.
Onda da e, böyle renkli cam, renkli taşlara benzer bir yapısı vardı ki.
Evet. Aynen. Işık kırılmalığını şey yaparak biraz ışık oynaması yapılmıştı onda.
Bak bakalım.
Evet abi.
Bu da güzel.
Şöyle biraz daha yakınlaştıralım.
Bir, evet, bir tık daha yakınlaştı. Kaç olduk sen şu an?
Şu an iki yüz kat büyütmedeyiz.
Heh. Şurayı netleştir bakalım bana. Bu aydınlığın içindeki şu karanlığa bir bakalım. Aslına bakarsan e, bayağı başarılı.
Burası da sizin e, Erzincan burası. <laughs> Kurak.
Niye bizim Erzincan? Bizim Erzincan kurak değil ki.
Ne bileyim aklıma geldi. Ne bileyim kurak.
Ama çok kuraktı.
<laughs>
<laughs> Serap, bu da böyle mesela e, alüminyumda hani bir bütün parça gibi görünüyordu ama bunun da sanki böyle ara ara yoğunlukları farklı.
Evet.
Ara ara.
İşle, işleniyor ya abi. Sonuçta bu bir maddeyle şey yapıyorlar. İşliyorlar.
Baksana şu arasındaki e, sarılar çakma bakır galiba. Aramızdaki İrlandalılar bunlar. <laughs> Şu an kaç x'tesin?
Şu an elli kat büyütmedeyiz.
Dur abi bak iyice bir netle.
Hatta beş yüz kat ediyor.
Şeye benzemiyor mu ya? Ee, insan dokularında hani kaslarda minik hücreler görünüyordu ya.
Aynen.
Baksana şuna abi.
Bak işte bu da alan derinliği abi. Gördün mü? Net değil. Yani bu e, numunenin çok iyi işlenmediği anlamına gelir. Bu numuneyi dümdüz kesmeleri lazım ki e, tamamıyla böyle net bir görüntü alalım.
Yani numuneyi hazırlayan firma da e, birazcık birazcık malı kötü gösteriyor.
Ya hazırlanmasıyla da alakalı aynen.
Doğru mu anlıyorum? Baksana bak şimdi <laughs> bir harita çıkacak sanki oradan. Bir silüet beliriyor ama tam olarak ne oldu da belli değil.
Aynen. Altın gibi ya.
Tamam. Sana son olarak çok tutmayayım seni bugün. Ee, ikinci alüminyum parçası. Son numunemiz.
Bakalım bunu nasıl düzenlemişler.
Bunda ne var abi? Bakalım iki kadar e, yaralı ceylan mı bu da?
Oo.
Abi bu façalı ceylan olmuş. <laughs> Kaç x'tesin sen şu an?
Şu an e, kırk kat büyütmedeyiz.
Abi bak o zaman bunda daha çok hava boşluğu var. Da çizik ama baksana siyahlara baksana abi, hava boşluğu daha çok diğerininkinden.
Yok, bunda çizikler çok. Numune işlerken yapılmış şey. Evet, o hava boşluğu. Aynen.
Vay be. Eğer bunu kime verirlerse, satarlarsa.
Ama abi bunlar şimdi şöyle düşün. Biz mikroskopla bakıyoruz. Adam bunu, bunu şey yapmayabilir ki. Kayda almayabilir yani. Bunlar her şeyde var.
E, tabii canım yani sonuçta mikroskopla bakıyorsun ha.
Yani şöyle düşün. Ter, insandaki ter bezi gibi düşün. Yani sonuçta görmüyorsun vücuttaki şeyi ama.
Yani mikroskopla bakıyorsun. Elbet ki kusur bulacaksın. Elbet ki e, bir sorun bulacaksın yani. Ama ilk incelediğimize göre çok daha şey e, yaralı.
Abi şimdi yüz x'teyiz. Daha sonra yüz kat büyütmedeyiz daha doğrusu.
yüz x.
Baksana abi.
Sanki bize burada bir şey anlatmaya çalışıyor ama.
Aa, evet, şeyi de dış yüzeyi de ilginçmiş ha.
Dışında ne var? Dışında bir plastik var.
Bu dışındaki e, şey e, numuneyi sabit tutması için böyle şey yapıyorlar.
Evet.
Bir sıvıyla.
Ya şöyle göstereyim ben size. Şimdi tam ortasında şu sert bir plastik. Ortasında numune var. Ee, tabii bu numune konulup az önce Serhat'ın bahsettiği gibi düz bir şekilde kesilmesi gerekiyor.
Aynen.
Birkaç defa kesiliyor. En sonunda düz alana gelindiği zaman numune olarak e, hazır hale getiriliyor. Önce konulup kaynatılıyor. Doğru anlıyorum değil mi sen? Ondan sonra kesiliyor bu içinden.
Aynen abi.
Ee, şu an kaç x'tesin Serhat?
Şu an beş yüz kat büyütmeye geldik abi.
Abi bu kadar yaklaşıp da zaten sorun bulmazsak vardır bir gariplik ya.
Yani.
<laughs> Mümkün mü? Zorla adamların malını kötülüyoruz. <laughs> Yalnız e, hakikaten bu mikroskop bayağı bir kusur buluyor.
Evet.
Ve firmalar da kendi kusurlarını e, örtebilmek adına böyle cihazlara başvuruyorlar. E, bu da ürün kalitesini e, arttırabilmek için gerekli olan.
Ya şöyle daha iyi iyileştirmek için. Aynen. Aynen. Ürünü daha kaliteli hale getirmek için.
O yüzden iyi ki varsın Anka diyoruz tekrardan. İyi ki varsın Saptap. <laughs> Evet arkadaşlar, böylelikle bir videomuzun daha sonuna gelirken her zamanki gibi gene Serhat'a teşekkür ediyorum. Sadece laf olsun diye sordum. Serhat acaba buna bakabilir miyiz dedim. Neden bakmayalım ki dedi. Pat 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 hemen bu e, kuleyi inşa etti buraya. İncelememizi yaptık. <laughs> Teşekkür ediyorum dostum. Yordum seni, kusura bakma. E, haftaya yeni bir videoda görüşmek üzere.
Bu videoların devamı için beğen ve abone butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.